Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tedavi gördüğü hastanede ziyaret ettiği Elazığ'ın kanaat önderlerinden yüz yedi yaşındaki Hafız Abdullah Nazırlı hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Genel durum bozukluğu ve çoklu organ yetmezliğinden Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde tedavisi süren kanaat önderlerinden altı çocuk babası yüz yedi yaşındaki Hafız Abdullah Nazırlı, bugün yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kente her geldiğinde Nazırlı'yı ziyaret eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, son gelişinde de hastanede kendisini bakanlarla birlikte ziyaret etmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hafız Nazırlı'yı beşinci kez ziyaret ettiği buluşmada özel olarak hazırlanmış, mealli ve ayet ayet açıklamaları olan bir Kur'an-ı Kerim'i hediye etmişti. Nazırlı da kendisinin kaleme aldığı, Hafızlarıma Nasihatlerim ve Vasiyetlerim adlı özel bir baskı kitabını hediye etmişti. Nazırlı'nın yarın saat on dört sıfır sıfırda İzzetpaşa Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Harput Mezarlığı'na defin edileceği öğrenildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vefat haberinin ardından sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Koca, Alim'in ölümü alemin ölümü gibidir, ömrünü Allah yolunda hizmet etmeye vakfetmiş Elazığ'ımızın kanaat önderi Hafız Abdullah Nazırlı hocamız yüz yedi yaşında rahmeti Rahman'a kavuştu. Mekanı cennet, ruhu şad olsun, ifadelerine yer verdi. Öte yandan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Nazırlı için paylaşımda bulundu. Soylu, Elazığ'da iken kendisini ziyaret eden eşim bana muhakkak gitmelisin dedi. Gittim. Sohbetine, ziyaretine, nasihatlerine doyamadım. Cumhurbaşkanımızın gönül dostu, bir Allah dostu. Hafız Abdullah Nazırlı Hoca Efendi yüz yedi yaşında Hakk'a yürüdü. Allah rahmet eylesin, dedi. Videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.